Yeni bir gün ve yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar. Hepiniz Beyza Hanım'lı videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz canlarım? Instagram'dan geçenlerde bir story paylaştım. Bu arada Beyza Hanım hesabımı Instagram'dan takip edebilirsiniz efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Oradan bir story paylaştım. Dedim ki video içerik fikirlerinizi benimle paylaşır mısınız? Yüzlerce belki video içerik fikri geldi sizlerden. Çok teşekkür ediyorum. Bugün onlardan bir tanesini yapıyoruz. Biri yazmış ki kimi öldürürsen BR dereceli de onun kullandığı silahlarla maçı sürdürmeye çalış demiş. Bizler bugün BR dereceli de tekli modda bunu gerçekleştirmeye, bu görevi gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Umarım keyif aldığınız bol heyecanlı güzel bir video olur. Bu videomuzda oyun kaderimiz rakiplerin elindeki silahlara bağlı. Umarım bizleri böyle kötü değil de güzel silahların beklediği bir maç bekliyordur.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Çünkü bir AVM, bir M82B ya da bir VSK falan bulursak bu bizim için bayağı zorlayıcı olacak.
I didn't choose to lead.
Ama bulamazsak şansa yavere kullandığımız silahlar da gelebilir.
Leadership chose me.
Bu da bizler için bir kolaylık olacak. Efendim sizler videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Bu arada şu anda sizler için elmas çekilişimiz hala hesap.com.tr'de devam ediyor arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hesap.com.tr ile sizlere bir haftalık bir elmas çekilişi başlattık. Aranızdan 3 kişiye elmas ödülümüz var. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Bu arada istediğiniz kadar hesap açarak katılabilirsiniz çekilişe.
I didn't choose to lead.
Sizler ne kadar çok katılım sağlarsanız hesap.com.tr'de elmas çekilişlerimiz o kadar çok devam edecek.
Leadership chose me.
Çekilişlerimiz sistematik bir çekiliş olduğu için her birinize çıkma olasılığı çok yüksek. Direkt site üzerinden yapılıyor çünkü.
I didn't choose to lead.
Açıklamaya çekiliş linkimizi bırakıyorum.
Leadership chose me.
Oradan ulaşmayı unutmayınız efendim. Evet, Kalahari haritası geldi ya. Ben bu haritaları siliyorum. Bak bunu da birçok videomda söylemişimdir. Ama bunlar geri geliyor. Bunu anlayamıyorum. Atladım, rastgele atladım şu an. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu oyunun kaderi rakiplerin şeyine bağlı. Kullandığı silahlara bağlı arkadaşlar. Bir nevi haritadaki 50 kişi oyun kaderimizi belirleyecek. Farklı bir video, farklı bir içerik oldu. Sevdim. Böyle fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bir de bu hengamede taklaya da gelebiliriz. Bilginiz olsun. Şuradaki silah ne? Aşağıda biri var. Come here. XM8'i aldım. Gelen var. Yakını yoktu bu arada onun. Diyor. Nerede acaba buradaki ya? Gördüm.
Double kill.
Hemen bunun silahını alacağız. Bunda da pompalı varmış. Neyi pompalı? Yok. Bu hangi silah adamın? Şu adamın. Allah kahretsin, alamıyoruz. Ve AUG bence. Parafal pardon. Çünkü seviyeli silahlar şu şeylerden çıkıyor değil mi? Evet, Allah büyük, Allah bize yardım etsin efendim. Onda kanca vardı. Ben onu niye almadım? Şuradaki lootlar şeyle karışmasa güzel olacaktı. Tavayı da alalım. Şu beyefendiye bir gidelim. Geliyorum. Beni bekleyin.
Triple kill.
Aa, çalıymış adam. <laughs> Şansımı denedim ha. Bu manyak da görmedi herhalde. Onda ne varsa onunla oynayacağız. Aha. Merhabalar. Videomuza minicik bir ara vermek istiyorum. Hesap.com.tr'de Free Fire elmas ücretleri oldukça uygun arkadaşlar. Sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmas yükleme fırsatını sizlere sunuyor. Hesap.com.tr'de ID ile yükleme bölümünde aylık üyelik, haftalık üyelik, bu yapeste birçok yere göre ve oyuna göre uygun fiyatlarla sizlerin satışına sunuldu. Yine ID ile yükleme bölümünde 110 elmastan 7194 elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması yükleyebiliyorsunuz. E-PIN bölümünden de elmaslarınızı yükleyebilirsiniz. Ayrıca bakiye yüklemelerinizde de birçok ödeme seçeneği sunuyor Hesap.com.tr. Yine çekilişlere de göz atabilirsiniz sitemizden. Açıklamaya hem kayıt linkini hem de çekilişimizin linkini bırakıyorum. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. İyi seyirler efendim.
Quadra kill.
Ay ölüyordum, bir dakika. Seni Allah bildiği gibi yapsın ya. Edepsiz. Pompalı işte, görüyorsunuz değil mi? Burada da kimse var mı yok mu bakmadım hiç. Hemen bu adamın silahları AUG P90. Evet. Devam. Ben o havada hiç bakmadım. Öteki adamın lootuna bakamadık çünkü bu adam hızlı geldi. Bu arada onu söyleyeyim. Üzgünüm. Ağaç kakanı gördünüz mü? Ağaç kakan çektiğim videoda önüme gelmez. Burada tık diye hemen hemen önüme gelir. Evet efendim, karargah. Karargah bölgesini temizliyoruz. Hipers. Belirli bir süre sonra güçlü eşyaları tarayalım takım arkadaşları. Ne oluyor şimdi? The Hub'da adam mı var? Orada bir sensör alanı kurulmuş. Gidelim hadi. Dur bakalım. Aa var, adam var. Süper. Hemen geliyorum hemen. Ben siz çatışmayın lütfen. Siz çatışmayın. Ben çok seviyorum böyle sizlerin çatışmalarınıza dahil olmayı.
Aha, Pedro Bey, XM8'iniz mi vardı acabası? Yani kusura bakmayın, siz ateş etmeden Beyza Hanım headshotlar ile lobiye yollar. Şurada öldü. Aşağı düşmeyelim. Şimdi bunun silahlarını alacağız. Susturucusu varmış. Güzel. Vallahi iyi silahları bence. Gayet gideri var bunların. Ben AUG'la P90'dan biraz şeydim. Tedirgindim. Neden? AUG hadi neyse ama P90 bizi sıkıntıya sokacak bir silahtı arkadaşlar yakından. Hadi pompalıyla biri tak girdi, ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksın. Evet efendim, The Sub bölgesinde sensörlü bölgeyi de terk ediyoruz. Buradan da bir tatlı kilimizi aldık. Yolculuğumuz teleferik ile refineriye. Cidden kimse yok mu ya? İfşa olma riski diyor. Bak biri var. Biri beni görüyor şu an. Nereden gördü o beni? Bana bak, çık ortaya. Uzaklardan sıkıyorlar. Nerede bu sizce? Ay hayır. Gördüm. Şunların üstünde falan mı? Yok artık.
Unstoppable.
Ölüyorduk, farkında mısınız? Onun silahlarını alamayacağım. Ben oraya çıkamam. Üzgünüm. Biri daha vardı. Edepsize bak ya. Ya ay, o. Ne işin var orada mesela, anladın mı? Onun oraya çıkamayız ya. Orada tehlikeli zaten. Ben gidemem oraya falan. Bak sıkıyor. Hala sıkıyor. Nereden sıkıyor bu ya? Aa, gördüm adamı. Gitme gitme oraya, gitme gitme. Tüh. Aha. Çatışıyorlar orada. Dur onun buzunu kırdırayım. Bana bak, gidip içeri kill olursam vallahi üzülürüm. Oldu bile.
Rampage.
Şuna da bir bomba atalım. Hayır. Edepsize bak. Manyak bunlar ya. Gelip gidip benimle uğraşın zaten ha. Dur, onun silahını da alamayacağız. Nasıl olacak şimdi bu? Şuradan almaya çalışacağım. Ve P90 şaka mı? Tövbe. Kör oldum ya Rabbi.
Bana bak bana. Allah cezasını versin bu silahla oynayanın. Size yemin ederim saçmalıktan başka bir şey değil. Ya bir senin elinde mi silah var? He, bir senin elinde mi silah var? Edepsiz. Ben şimdi kaçmaz mıyım buradan? Valla gideceğim arkadaşlar, böyle zor yani şu an. Adam akıllı elimizdeki silahlar da yani vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Bak gerçekten hiçbir şey diyemiyorum. Ne biçim silahlar ya. Hadi nerede oradakiler? Biri de oradan beni pusuya falan düşürmeye çalışıyor. Vela havle vela kuvvet yani gerçekten bak sinirleniyorum ha. Bunda ne varmış? Silah alacağım diye öleceğim şimdi gerçekten. VSK ile bizon var. Ne kadar? Bizonu VSK'yi alamadık arkadaşlar. Az geri çıkacağım. Hayır, silahı da alamadık ki. Bizonla oynayalım bari. Adamdan aldığımız silah o. Gül gül sen. Gül. Ben de birazdan size güleceğim. Allah'ın cezası. Ya Allah'ım hayır ya. Vallahi kafayı yememek elde değil ya. Ay öldüğüm adama bakar mısınız? Üf. Ya orada silah değiştireceğim diye panikledim, tamam mı? Lüzumsuza bak ya. Lüzumsuza bak. Güzelim videomu mahvetsen. İnşallah ölürsün. Win senin hakkın olmasın, iyi mi? Nasıl peşledi? Nasıl peşledi? İşaretleme mi var? Yerimi direkt gördü çünkü. Ben asla şey yapamadım, adamı fark edemedim. Dur bakayım kim alacak arkadaşlar. Güzel maçtı. Vallahi çok heyecanlıydı yani. Farklı bir şey çektiğimiz için şu an. Oyunun kaderini böyle şu lüzumsuz bozdu.
Dominating.
Ölmen lazım ya. Bu adam win almamalı ya. Gerçekten bu win'i almamalıydı. Öf, artı 30 aldık. Neyse.
Efendim güzel videoydu. Bak 8 kill aldık. Gayet iyi iş çıkardık. Hasta hasta şu sesimle video çekmeye çalışıyorum sizlere canlarım. Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yeni fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu güzel bir fikir bu arada. Bunu tekrar çekebiliriz. Çünkü son dakika çok heyecanlı oluyor. Silah falan değiştiremedik. Fark ettiyseniz zaten onun bir paniği oldu üzerimde. Üstüne de tekrar bu adam gelince ekstra panikledim. Neyse, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.